Kardeşimiz video yapmış, onu bir izleyelim. Hepsinde geri yön geri gidiyorsun oğlum. Bak hepsinde bana atıyorsun geri döndüm diye, bir daha gidiyorsun kayboluyorsun. Sen niye sürekli geliyorsun gidiyorsun? Gel, yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez. Şu sese bir bak ya. mister Whisker abonelik etmiş, eyvallah. İşin şakası bir yana ben aslında sırf Mert abinin komik videolarda tam olarak ne istediğini anladığını düşünüp o yüzden bu tarz videolar hazırlamaya başlamıştım. Ancak videolar daha önceden karşısına çıkmış olmasın diye sadece komik değil bazen şaşırtıcı bazen merak uyandırıcı olsun diye ve nedenlerle özel video çekmeyi istedim. Aslında nedeni şu ki Mert abi sık sık komik video izlemekten hoşlanmadığını belirtmişti. Aralara mesafe koymamın bir nedeni de bu. Ne yalan söyleyeyim benim de üşengeç, üşengecim demiyor da bana yakıyor olayı. Oğlum her gün video yaptı yani yok sana zaten. İki haftada bir at. Haftada bir at.
Uh, I'm still outside with the grip. What you expect, my jewelry?
Bebe nasıl bir sallama çekti lan?
What you expect, my jewelry?
<laughs>
Kalmam sana yollarım çelenk. Bu delikanlıca seni seviyorum deme. Patlar frenimiz.
Oy! Bunu bir deneyek lan. Ya salak mısınız? <laughs> Gerizekalı. <laughs> Dracarys. Bugünkü bölümde ejderha gelecek bize oyunda ha. Ejderhanın spoilerını verdi oyun.
Kim siker üçgenin iç açılarının toplamını.
My sunshine, my only sunshine.
Ne oldu bu eller ne?
Çok iyi bir çocuk. Bu çocuğu gördüm bak.
Bay bay yap.
<laughs> Çok iyi ya.
Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız.
İyi adamdı.
Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde.
I don't trust a soul, I don't trust nobody.
Allah Allah. Çok değişik ya.
Arkadaşlar Tofaş'tan inip
Bunu seviyordum ha. Bu at çok iyi gidiyordu baba.
Ferrari'ye bineceksiniz.
Kahverengi at değil baba. Bu oyunda herkesin hırsı, biz online oynarken bu atın canı hızlı bitiyordu. Tamam mı? Ama çok hızlıydı. Online'da bunu alan hani kendine çok güvenen genelde aptal atlar oluyordu. O da bendim.
Evet, yanlış duymadınız. Şahin
Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Şu yukarıda görmüş olduğunuz adam ee, konu adamlığa geldi. Sen kalk istersen. Ben burada ufak çaplı bir e, laf atışı sezdim.
Montajer yeni içeriye başlamış.
Ben sana şunu söylemek istiyorum. Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider. Ee, sana çok yüz verdim. doksan altısını
Oğlum harbi montajere benziyor lan gözleri falan.
geri alıyorum.
<laughs> Lazına ne oldu lan?
Şimdi etrafımda dört dönersin.
Hola, buen día. Eh, sí, sí estamos.
Hocam hocam hocam.
Of çabuk söyle vallahi bak karnım ağrıyor. Ellerim falan hep şiş şiş evet.
Kadınlar neden regl olur?
Aa, harika bir
Bu bir de bak merdivenden çıkarken. Merdivenden çıkarken ya böyle yere bakacaksın ya da şöyle sağa falan hani. Muhtemelen genelde yere bakıyorum ben de.
You see the kid looking straight into the camera. I loved it. There it is. Stare down.
How long can you go?
Bakıyor yani abi.
Tough right now. It's getting tough.
Smile.
Not Flared the nostrils, try to lock in.
Smile. Come on. Not blinking either.
Ah, take that, Perez.
Baker Exchange at the buffet the other day. My man.
That was more like the look.
It changes nothing. Pretend to be everything you are not. Teacher, husband, father. But there is one unavoidable truth you will never escape. You cannot change. You will always be a monster.
Athena! You will suffer for this! None shall defy me! I will make you
Oğlum var ya şu Kratos'u görünce feci gaza geliyorum.
suffer! I am the god of war! The city must not
You. It changes nothing.
Ghost of Sparta.
Pretend to be everything you are not. Teacher, husband, father. But there is one unavoidable truth you will never escape. You cannot change. You will
<laughs> Akşam hiç yatakta kendini gaza getirmek için açtığım video. <laughs> Güzel yorumdu adamım. Beğendim yorumunu.
always be a monster.
Athena! You will suffer for this! None shall defy me! I will make you suffer! I am the god of war! The city must not fall!
Deni'ye aşığım arkadaşlar. Deni'ye aşığım arkadaşlar. Deni kim? Daenerys Targaryen mi? Targaryen miydi neydi la? Fazla öyle Daenerys Targaryen hakkında ileri geri konuşma. Bugün oyunda karşımıza çıkacak reis. İyi izle.